Allah'ın karşısına namaz kılmak için çıktığım zaman soğan sarımsak yemiyorum, dişimi fırçalıyorum. Abdest alırken ailem diyor ki sen çok aşırıya kaçıyorsun. Allah razı olsun. Şimdi kardeşlerim, bu aşırılık kavramı, yani bu kardeşimizin sorduğu bu aşırılık kavramı maalesef insanların elinde bir kılıç haline gelmiş. Kim kimin yaptığı bir amelden razı olmazsa o kılıcı onun başında sallamaya başlıyor. Sen çok aşırısın. Peygamberimiz işte Müslim'in Abdullah İbni Mesud'dan rivayet ettiği hadiste dedi ki helekel mutanatti'un, aşırı gidenler helak oldu. İmam Ahmed'in rivayet ettiği hadiste dedi ki amana aşırılıktan sakının. Sizden öncekileri helak eden şey aşırılıktı. Doğrudur. Aşırılık kötü bir şeydir. Hem Kur'an'da hem de sünnette yasaklanmıştır. Fakat aşırılık nedir? Aşırılık şeriatın sınırlarının dışına çıkmaktır. İster ifrat anlamında şeriatın sınırlarının dışına çıkın, ister tefrit anlamında şeriatın dışına çıkın. Bunun adı İslam'da aşırılıktır ve İslam bunu zemmetmiştir. 5 vakit değil 6 vakit namaz kılan adam İslam tarafından zemmedilmiştir, aşırıdır. 5 vakitte gevşeklik gösterip 4 vakit kılan, sabah namazlarını sürekli kaçıran bir adam İslam'a göre aşırıdır. Bir istikamet vardır. Allah'ın çizdiği bir istikamet vardır. Kim bu istikametin dışına çıkarsa o aşırıdır. Peki bu istikametin ölçülerini belirleyecek olan kimdir? Kur'an-ı Kerim'in ayetleridir. Bir de Peygamberimizin sahih sünnetidir. Şimdi diyelim ki bu kardeşimiz soğan sarımsak yediğinde ağzını temizlemeden namaz kılmıyor ya da namaz kılacağı zaman soğan sarımsak yemiyor. Bu aşırılık mıdır? Hayır. Buhari ile Müslim'in ittifak ettiği hadiste Peygamberimiz diyor ki men ekele thawme ev'il basale fela yakrabenne musallana. Kim sarımsak ya da soğan yerse bizim namazgahımıza yaklaşmasın diyor. Bir sofraya oturuyorlar. Bu da Buhari Müslim'in hadisi. Peygamberimizin önüne yeşilliklerin olduğu bir tabak konuyor. Aleyhissalatü vesselam yemiyor. İçinde sarımsak cinsinde koku yapan, pırasa cinsinde koku yapan şeyler var. Aleyhissalatü vesselam o tabağı başka bir sahabenin önüne koyuyor. O da Allah Resulü'nün yemediğini görünce yemiyor, uzak duruyor. Peygamberimiz diyor kul fe inni unaci men la tunaci. Ye. Çünkü ben senin münacat etmediğin Allah'a münacat ediyorum. Yani ben Allah'tan vahiy alıyorum, Allah'la konuşuyorum. Benim sarımsak yemem, soğan yemem, pırasa yemem mümkün değildir diyor. Demek ki bir insan ağzı sarımsaklıyken, soğanlıyken mescide gelmemesi, bu şekilde namaza durmaması, namaz öncesinde bu tip yiyecekleri yememesi Peygamberimizin emrine yani istikamete muvaffakat etmesidir.
Aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şerifte buyuruyor ki: "Levla en eşukka ala ummeti la amartuhum bis-sivaki inde kulli vudu'in." Eğer ben ümmetime ağır gelmeyeceğini bilseydim onlara her abdestle beraber misvakı emrederdim. Bir rivayette diyor ki inde kulli salatin, her namazla beraber onlara misvakı emrederdim. Allah Resulü istiyor ki Müslümanlar ağız temizliklerini yapsınlar. Her abdestle beraber, her namazla beraber dişlerini fırçalasınlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gece uykudan gözünü açtığı anda ilk yaptığı şey kâne yeşûsu fâhu bis-sivâk. Huzeyfe'nin hadisidir, Ayşe'nin hadisidir. Hemen aleyhissalatu vesselam ağzını misvak ile misvaklardı diyor. Namaza duracağı zaman ağzını misvaklardı, insanlarla konuşacağı zaman ağzını misvaklardı, hutbeye çıkacağı zaman ağzını misvaklardı. Bu kardeşimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine muvaffakat etmiştir. Siz istikamet üzere olduğunuz zaman insanlar size aşırı diyorsa aşırı olan onların kendisidir. Çünkü aşırılık nedir? Ölçünün dışına çıkmaktır. Eğer bir insan ölçüyü aşırılık kabul ediyorsa kendisi ölçünün dışına çıkmış ve aşırı olmuş demektir. Böyle şeyleri önemsemeyin. Toplum dini yaşayamayınca yaşayanları tebrik etmek yerine yaşayanları kınamaya başladı. Hani mesela evi çok dağınık olan bir kadın, evi temiz olan kadınları övmez genellikle. Kendisi böyle pinti pasaklı bir kadınsa eğer, evi temiz olan kadın için maşallah çok evi temiz, çoluk çocukları pırıl pırıl demez hiçbir zaman. Çok titiz ya, çok vesveseli der. Yani hiç böyle insan evine gitti mi rahat etmiyor der. Kötü kadın hiçbir kadının iffetli olmasını istemez. Çünkü kadınlar iffetli oldu mu kendi kötülüğü ortaya çıkar. Kumarbaz ister ki herkes kahveye gitsin. Kumarbaz bir adam gece evine gidiyorsa maşallah ne güzel bir aile babası, işte her gece gidiyor çocuklarıyla ilgileniyor denmez. Bizim Rıfkı kılıbık yav der. Böyle ada böyle erkeklik mi olur? Abla arıyor, yenge aradığı gibi evde bitiyor der. İnsan bir hayrı yapamıyorsa genelde hayrı yapanları övmez. Genelde hayrı yapanları da oradan döndürmek için bir kulp takmaya çalışır. Bizim toplumda şeriat onlara ağır gelince, Allah'ın dinini yaşayamayınca maşallah Müslümanlar Allah'ın dinini yaşıyor demediler. Bunlar aşırıdır dediler. Bizim orada bir hoca vardı, 10 sene Kur'an'ı okudu, en sonunda delirdi demeye başladılar. Kendi okumayınca okuyanların deli olduğuna inanmaya başladı. Onun için bu tip şeyleri çok fazla önemsemeyin.